Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acil durum Shiba Coin videosu çekeceğiz. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemekte olup kendi bilgilerimi uzun zamandır sizlerle paylaşmaktayım dostlar. Evet, Shiba Coin şu anda elli bir bin bandından seyretmekte. Tether usulü son desteğimiz kırk dokuz bin bandıydı. Fakat ekstra olarak tüm altcoin'leri ilgilendiren bir durumu sizlerle paylaşacağım. Evet, benim çizdiğim yükselen trend içindeki Total iki kanalı, yani yirmi sekiz Eylül'den itibaren bu kanal arasında gezinen Total iki kanalı üç mumunda kırıldı ama hala da e, ikinci bir kırmızı mum yakmadı. Şu anda hala da Shiba Coin'deyim. Herhangi bir pozisyonumu kapatmadım. Şu anda yüzde beşe yakın bir Shiba Coin'de zararım var trade'de ama pozisyonları hala da kapatmadım. üç mumunu da bekleyeceğim. Bakalım duruma göre neler olacak. Buranın üstüne çıkmamız lazım acilen. Ee, şayet daha da düşüş devam eder ve bir nokta dört yüz on sekizde kırılırsa dostlar, altcoin'lerde e, yüzde onun üzerinde bir e, zararlar ben bekliyorum şahsım adıma. Kendi görüşüm bu benim. Ama şu anda herhangi bir telaşa ve paniğe girmenin e, saçma olacağını kendim düşünmekteyim. Ama ne olur ne olmaz, siz tabii ki kendi risk yönetiminizi alarak pozisyonlarınızı kapatabilirsiniz dostlar. Ama dediğim gibi bakın yirmi sekiz Eylül, yani yaklaşık iki aydır bu kanal arasında seyrediyordu altcoin Total iki market hacmi. üç mumu ile itibaren bu kanal kırıldı. Bundan sonra ne olur? Ee, Shiba işte tekrardan giderse Shiba Coin'de pozisyon belki yüzde ona yakın zararla kapatmak zorunda kalırım ki kapatırım, sıkıntı yok. Beklerim dostlar, bir izlerim nasıl bir hareket gösterecek. Bu işler aceleye gelmez. Sırf alım yapmak için de almak sizleri zarara uğratacaktır diye düşünüyorum. Bakarım duruma göre, ona göre bir trade denemesi tekrardan girerim. Bu arada ayın birinden itibaren ücretli grup işlemini kaybedecek ve tamamen Instagram'dan trade'leri anı anına paylaşacağız. Onun için şimdiden gidip Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Evet dostlar, dediğim gibi Shiba Coin dün bir pump'a doğru yükseldi. Yani bir pump yaptı fakat e, bu Bitcoin'deki sert düşüş ve altcoin'deki düşüşten Shiba Coin'de etkilendi. Ama şu anda market cap'e bakıldığı zaman e, Binance'da dahil Shiba Coin yine iyi direnenlerden birisi. Fazla panik yapmamak gerekir. Beklemek lazım. Ee, dediğim gibi bu Total ikiyi takip edin dostlar. Saat üçte mum kapatacağız. Bakalım nerede kapatacak. O da çok önemli. Haberiniz olsun. Ee, panik yapmaya gerek yok ama piyasada her zaman tehlike var. Bunun da bilincinde olmanızı isterim dostlar.
Bu arada M E X C borsasında analizi gösteriyorum sizlere. Bu borsada da ödüller ve indirimlerden yararlanmak için aşağıya bir link koyacağım. yüzde yirmi indirimli kayıt linki. Burada yeni çıkan coinler, ön satışlar vesaire, çoğu altcoin var. Kaldıraç da var ama kaldıraç bana göre bir kumar. Kaldıraçtan uzak durun arkadaşlar. Ödüller de var, etkinlikleri var vesaire. Siteye de göz atabilirsiniz. Zaten tanıtım videosu benim kanalımda mevcut. Alttaki bırakacağım linkten kayıt olursanız yüzde yirmi indirimli, e, hem komisyon ücretinde indirim vesaire alacaksınız dostlar. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Görüşmek üzere.